Ya ben de ya. Ya liseden beri görüşen kaç tane kanka kız var ya. Düşünsenize.
Mükemmel sevgilim de çok özeldi bu tatilimiz ama no dedim. Bu kankalar, lise kankaları tatili dedim.
Aynen. Ben de dedim, benimki de dedi. Ben dedi oraya dedi gelmek isteyebilirim dedi. Sakın dedim oraya dedim gelmeye çalışma dedim. Ben dedim sadece kankalarımla dedim tatile gidiyorum dedim. Bana öyle sakın dedim mesaj falan atma.
Oh.
Arada bir seni görmek istiyorum diye beni rahatsız etmeye kalkma dedim. Eğer böyle sızınıp buraya gelmeye çalışırsan sana bozulurum dedim. Yok ol ortadan dedim. Bu manitasız tatil dedim.
Aha, o zaman kankalar selfie'si.
Ay gel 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 gel.
Gel. Ay mükemmel.
Ya.
Kızlar her şeyi ayarladım.
Vallahi.
Antik kentleri gezeceğiz.
Oh.
Kulüpler, restoranlar, müzik, eğlence her şey bizim için olacak.
Oh, oh, oh.
Ya bayılıyorum kızım sana ya. Biz var ya. Biz, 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 biz.
Biz, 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 biz. O zaman hadi biz. O zaman hadi biz.
Hadi.
Biz.
Hadi.
Biz.
<laughs> Mükemmeliz ya.
Ay harika olacak ya.
Şey, fotoğrafı Berke'ye de attım. Kokteyller çok güzel diyor Berke.
E, bence sallama bu sefer Berke'yi. Yani boş ver onu gitsin ya. Takma Berke'yi falan hadi.
Ha, Paşa da geldi.
Ha?
Paşa, buradayız.
Sevgilimle konuşuyorum bir saniye. Geldik hayatım, geldik. Ha. O böyle otomatik kapıları var ya pıs diye açılan, onunla geldik. Böyle pıs diye açıldı. İlk ben indim ilk. Ha, sonra kızlar indiler. <laughs> Evet hayatım. Geldik şimdi lobiye indim ha. Üstüm başımı değiştirmedim hemen iki dakikada lobiye indim. Burada şi, öyle bistro masalar var ya hayatım, iki tane yan yana. Oraya koymuşlar, lobinin oradayız ha. Ayaktayız. Masa. Vallahi bir ceviz gibi. Kızlar ceviz mi bu? Dön dön bakıyorlar, bir şey demiyorlar ya. Ama şey bu, ceviz hayatım bu. Ceviz ceviz. Kırılmıyor, masif yani. Yerler. Aa damarları falan var ya. Şey bu ya. Marmara mermeri bu. Ha. Aynen bak öyle kaymayan onlardan hayatım. Lobideyiz hayatım, böyle kırk elli kişi falan var ya. Ha. Ama dört kişi çıktı şu anda. İki kız iki erkek. Vallahi sevgili değiller herhalde, bilmiyorum, ayrı ayrı. <laughs> Hiç ellerini falan tutmuyorlardı yani. <laughs> Tabii canım.
Paşa, sesli betimleme modun mu açık şu anda senin? Ha? Paşa.
Ya kız merak ediyor, soruyu anlatıyorum. Ne istiyorsun şu an?
Her şeyi anlatıyorsun ya.
Anlatırım. Her şeyi anlatırım ben.
Her şeyi betimledin ya. Koca Rusya'da, Rus edebiyatında bu kadar betimleme yok biliyor musun? Dostoyevski yaşamı boyunca bu kadar betimlemedi.
Doğru.
Şşt! Ne anlatıyorsun ya hala? Üf, hepsini böyle anlatacak bu galiba gerçekten.
Gerçekten hepsini tek tek anlat.
Anlatacak.
Anlatacağım, evet, her şeyi anlatacağım, tamam.
Evet, çok güzel, harika.
Tek tek rapor verecek.
Harika. Ha.
Paşa da amma hanım köylüymüş diyor Berke.
Berke'nin de hiç işi yok bakıyorum tatlım. Her an bizimle, her an orada.
Yokmuş, selam söylüyor.
Aleyküm selam Berke.
Hadi bakalım, öptüm hayatım. Hadi bay bay.
<laughs> İnanılmaz bir şey.
Ne konuşuyorsunuz siz ya bu kadar?
Hakikaten ne konuşuyorsunuz ya?
Yani.
on üçten perde çıkmıştı, onu anlatıyordu.
Ha.
Korniş çıkmış bunu mu anlatıyor?
Ha.
Öyle mi? Kornişi anlatıyor yani.
Evet, nasıl çıktığını anlatıyor. Bu nedir bu gerginlik senin?
İnanılmaz bir şey ya.
Hayırdır ya?
İnanılmaz bir şey ya.
Bu nedir bunun siniri? Ben lavaboya gidiyorum, bir geleceğim.
Git git. Sen lavaboya git lavaboya.
Lavabo demedim, lavabo, lavabo dedim.
Tamam konuş, cevap verme bana, çık dışarı.
Hayret bir şey ya. Bu nedir abi, bir şey mi?
Hayret bir şey.
Tamam tamam hadi sen git lavaboya.
Sinirleniyorum paşa, gider misin?
Hadi hadi hadi, hadi git.
Korniş çıkmışmış ya. Ya arkadaşlar, koskoca uyduya yapılan işkenceyi görüyor musunuz? Yani milyarlarca dolar harcanmış. Ar Ge çalışmaları yapılmış. İnsanlar uydu fırlatmışlar. Sırf bunu bu zevzek konuşmalarına hizmet ediyor. Koca uydu. Bakın anlatıyorum size.
Hı.
Perdeden korniş çıktı.
Evet.
Bitti bu kadar. Konu bu. İnanılmaz bir şey.
Ne bileyim ya, her şeyi tek tek anlatıyor. Hayır, sen dua et şimdi tuvaleti anlatmasın ayrıntılarıyla.
Dalga geçecek bir şey yok. Herkesin ilişkisi sizin kadar mesafeli olmayabilir diyor Berke.
Ee, <clears throat> belki her yaşadığımızı burada saniye saniye mesaj mı atacağız e, Nazlıcığım?
Benim sevgilim benden bir şey saklamaz diyor Berke.
Nazlı ne diyor bu durumda?
Nazlı da benimle aynı fikirdedir diyor Berke.
Ben Nazlı'nın Berke'ye ne dediğini soruyorum Nazlı.
Hmm.
Ha?
Hmm. Sen benim ne diyeceğime karışamazmışsın diyor Berke.
Nazlıcığım, ben Berke'ye sormuyorum. Ben sana, yani şahsına, kişi olarak, birey olarak sana soruyorum şu anda. Ne düşünüyorsun diye.
Biz bu konuda aynı fikirde olamaz mıyız diyor Berke.
Versene sen şu telefonu.
Ya, ya.
Şimdi ne diyor Nazlı? Bak yüzüme söyle. Ne diyor Nazlı bu durumda?
Ben, ben, ıı, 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 ben, ben,
Nazlı konuş. Evet. Aa. Ha, evet, ha gayret. Evet, çıkmıyor değil mi? İnanılmaz bir şey ya. Sim kartı çıkartılmış telefon gibi kaldı.
vallahi ya.
Sana yazıklar olsun. Buyurun, beyninizi alabilirsiniz. Pardon, beyinizi alabilirsiniz. E, hatta berkenizi alabilirsiniz Nazlı Hanım.
Bunu bir daha yapmasın diyor Berke.
Dünyayı anlamak belki zor bir mesele, ama hayat geçiyor şöyle böyle. Her şeyden uzaklaşıp gülmekse mesele. Katılarımıza ve de sen de söyle.